Toplumsal değişimin yasalarını çöz ve öğren. Ders al, değiş, geliş. Kur'an bir hatırlatmadır. Hâzihi tezkira. Sopa değil. 19. ayet. Hâzihi tezkira. Bu bir hatırlatmadır. Ama sopa değil. Çok ilginç, aynı ayette tercih insanın seçimine kalmıştır. Femen şâ etteheze ilâ rabbihi sebîlâ. Dileyen Allah'a uzanan bir yol tutar. Ama dileyen, isteyen, seçen, seçmeyen kendine kalmış. Dolayısıyla Kur'an sopa değildir. Sen de jandarma değilsin. Peki, fezekkir. İnnemâ ente muzekkir. Uyar, sen sadece bir uyarıcısın. Leste aleyhim bi musaytir. Sen onların üzerine polis, jandarma, bekçi değilsin.